Gençler merhaba. Üniversitede devamsızlıktan kalma diye bir şey var mı? Daha doğrusu üniversitede devamsızlık durumu nasıl, biraz ona değineceğim. Gençler evet, üniversitede devamsızlıktan kalma diye bir şey var. Yani dersten kalma diye bir şey var. Her dersin dört hafta gençler gitmeme hakkınız var. Daha doğrusu her derse e, gitmemek için dört hakkınız var. Her dersin dört hafta hakkı oluyor. Örnek veriyorum, seçmeli temel bir ders olan Türk Dili dersi. O derse dört kere gitmezseniz kalırsınız. Tabi bazı hocalar işte beş haftaya altı haftaya kadar, yani beş kere derse gelmemeye, altı kere derse gelmemeye kadar tolerans gösterebiliyor. Ama gençler genellikle kalma sayısı dördü geçerse kalırsınız. Yani diyelim ki bir hafta gitmediniz. Ya bir derse bir derse gitmediniz. Aynı derse ikinci defa gitmediniz. Aynı derse üçüncü defa gitmediniz. Aynı derse dördüncü defa gitmezseniz devamsızlık hakkınızı tamamlıyorsunuz. Beşinci seferde de o derse gitmezseniz dersten kalırsınız gençler. Sınavda başarılı bile olsanız dersten kalırsınız ve seneye o dersi alttan alırsınız. Devamsızlıktan kaldığınız için o derse seneye mecburen gitmek zorunda olursunuz. Normalde üniversitede bir dersten kaldığınızda o derse devam zorunluluğu yapmak zorunda değilsiniz. Seneye sınavını verirseniz geçersiniz. Ama devamsızlıktan kalırsanız devamsızlıktan kaldığınız için o derse seneye yine gitmek zorundasınız. Ve bu sefer ikinci sınıf üst dersleriniz de çakışabilir. Buna dikkat edin. Unutmayın gençler, üniversitede devamsızlık hakkı her ders için dört tanedir. dördü geçerse kalırsınız. Bazı hocalar dediğim gibi biraz iyilik, hani böyle tolerans gösterebiliyor. Ama geç dediğim gibi kalmak şeyi dörttür. dördü geçerse kalırsınız.